Öncelikle kanalımızın istatistiklerine bir göz atmak istiyorum. Şaşırtıcı bir şekilde videolarımızı izleyenlerin yarısından fazlası hala abone olmamış. Yani çok büyük bir kitle bizi düzenli olarak takip ediyor ama abone olmayı unutuyor. Eğer siz de o izleyicilerden biriyseniz, lütfen hemen abone olun. Böylece hem bize destek vermiş olursunuz, hem de yeni analizleri ilk siz izlersiniz. Abone olmanız bu içeriklerin devamı için gerçekten çok önemli. Şimdi gelelim fragmana. Bu bölümde Sema ve kötülüğün temsilcisi Emir yine boş durmuyor. İkilinin amacı yalnızca Ceylan'dan kurtulmak değil, yaptıkları plan neredeyse Karan'ı da hedef alıyor. Depo sahnesinde Karan'ın hayatı büyük bir tehlikeye giriyor. Fragmanda gördüğümüz kadarıyla işler çok kritik bir noktaya taşınmış durumda. Ama büyük ihtimalle Karan son anda kurtulacak. Bu sahne aslında Sema ve Emir'in gözlerinin nasıl kararttıklarını açıkça gösteriyor. İzleyicilerin yorumlarında sürekli dile getirilen bir şey var. Bu kadar kötülük fazla oldu. Gerçekten de artık izleyiciler biraz huzur ve mutluluk görmek istiyor. Fakat fragmandaki küçük detaylar bize ilerleyen bölümlerde dengelerin değişeceğini işaret ediyor. Çünkü çok yakında Sema'nın gerçek yüzü, yani bir katil olduğu ortaya çıkacak. Bu gelişme yalnızca Ceylan'ın değil, tüm konağın kaderini değiştirecek. Fragmanda ipuçlarını net bir şekilde görebiliyoruz. Sema'nın yüzündeki telaş, Emir'in planı sürdürmek için gösterdiği ısrar ve Karan'ın her geçen gün Ceylan'a daha çok yaklaşması. Hepsi büyük hesaplaşmanın artık çok yakın olduğunu anlatıyor. Şimdi asıl soru şu: sizce Sema'nın kirli oyunları daha ne kadar devam edebilir? Emir'in akıbeti ne olacak? Ve en önemlisi, Sema'nın katil olduğunun ortaya çıkması Ceylan ile Karan'ın önünü açar mı? Görüşlerinizi mutlaka yorumlarda bizimle paylaşın. Unutmayın, dizinin finaline artık sayılı bölümler kaldı. Son yaklaşırken heyecan daha da artıyor. Eğer analizimizi beğendiyseniz videomuza bir beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü gelecek bölümün çözümlemelerini yine en hızlı bizden öğreneceksiniz.